Sen Memo canavarı, sen buraya bir gel. Ne yaptın? Anneniz burada yokken uslu uslu oynadınız mı acaba?
Unuttuk.
Aferin size, aferin. O zaman hadi hep birlikte oynuyoruz şimdi, tamam mı? Kuş olalım mı anneciğim, ha? Kuş olalım mı? Çık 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 çık.
Bu kol.
Çık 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 çık.
Kol bu. Bu kol.
Kol mu?
Kol.
Kol. Kolla uçulamaz mı küçük hanım? Sen acaba anan gibi çok mu gerçekçisin?
Çok gerçekli.
<gasps> Peki o zaman kedi olalım, ha? Miau. Miau. Hadi, hadi ver. Miau. Miau. Brrr, brrr.
Ya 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 ya.
Ay. <laughs> Baba arıyor. Efendim hayatım?
İlk parti yola çıktı. Keyfim acayip yerinde. Seni arayıp bir sesini duymak istedim.
Gerçekten mi? Ay çok sevindim, çok şükür.
E, tabii bunu sana ve Mahir'e borçluyuz.
Ee, efendim kocacığım, o cümleyi ben tam olarak duyamadım. Ne dedin?
Sana sert çıktım biliyorum. Ama seni korumak içindi. Sen de bunu biliyorsun. Şimdi burayı böyle görünce seni aramak istedim. Yani tabii bu konuyla ilgili fikrim değişmiş değil. Ama yine de büyük bir teşekkürü hak ediyorsun.
Aa, yani bana çok kızgın değilsin.
Değilim. Ama senin acayip biri olduğunu düşünüyorum. Yani standart bir kadın tipi değilsin, o kesin.
Ee, peki ben tam olarak nasıl bir kadın tipiyim yani? Beni biraz tasvir eder misin canımcığım?
Sen artık uslu durması gereken bir kadın tipisin. Çünkü senin için çok kaygılanan ve seni kaybetmekten çok korkan bir kocan var.
Sen çok mu seviyorsun beni?
Hülya şımarıklık yapma, seviyorum tabii.
<laughs> İyi tamam. O zaman sana şimdi gündem başlıklarını hızlıca veriyorum. Bade bulundu, eve gönderildi, bu bir. Babamıza köyden yeni hanım bulma sorunsalı çıktı. Zeynep de yardım istiyor, beni eve çağırıyor. Gidebilir miyim? Bu da iki.
Of abartmayın ya, bu kadar büyütülecek bir şey yok. Bunların hepsi anneme yem. Ayrıca sen ne zamandan beri bir yere giderken benden izin istiyorsun?
E yok, gitmek için istemiyorum. Yani oraya gidince belki duruma küçücük bir müdahalem olabilir ama zararsız cinsinden yani ufacık bir şey yapabilir miyim kocacığım?
Küçük, minicik. Peki tamam, küçük şeyler yapacaksan yapabilirsin. Seni anlıyorum. Yani sonuçta bağımlılıktan kurtulmak zaman istiyor değil mi? Neyse biz de çıkınca direkt oraya geliriz o zaman. Gerçi biraz gecikiriz herhalde, bilmiyorum. Yani on gibi falan orada oluruz sanırım.
Tamam, orada görüşürüz o zaman.
Tamam.
<laughs> Kerim,
Efendim?
söylediklerin çok güzeldi, çok teşekkür ederim.
Tabii sen bunlardan cesaret alıp başını derde sokmayacaksın değil mi?
Hı hı. <laughs> Öpüyorum çok. Bay bay.
Ha ha. Hülya.
Benim yakışıklı kocam. Bak çok kızmamış bana. Annecik. Oh, Ayşe. Ayşe. Ben şimdi Bayram Baba'ya gideceğim, tamam mı? Kerim de oraya gelecek. Bu yavru kurtlar sana emanet, tamam? Bir de şey... E, Ali'nin bisikleti pert ettim. Söyle ona yenisini alsın. Ama parasını sen ver. Ee, evin parasından yerini biliyorsun. Tamam. Hadi görüşürüz bir tanecikler. El sallayın Memo'cuğum. Bay bay aşkım. Seni de öpeyim güzel.
Bay bay anneciğim.
Oh aşkım benim. Benim prensesim. Hadi görüşürüz, bay bay.
Bay bay anneciğim.